iki bin sekiz yılında on bir Mayıs'ta Azerbaycan'ın Şirvan şehrinde dünyaya gözlerimi açtım. Adım Vagif, soyadım ise Manaflı. Adımın anlamı her şeyi bilen, çok bilmiş demek. Zaten Türkçe'de vakıf kelimesi sıkça olmasa da kullanılan bir kelime. Küçük yaşlarımda yaşıtlarım oyuncak arabalarla oynarken ben oyuncaklara pek fazla ilgi duymuyordum. Sahip olduğum birkaç oyuncağın da içini açarak devreleriyle bir şeyler yapmaya çalışıyordum ki bu benim hayatımın bir noktasında yeniden başlayacak bir şey olacak. Artık yedi sekiz yaşlarına geldiğimde daha çok doğada vakit geçirmeyi seven, diğer canlılarla etkileşim kurmayı seven bir çocuk haline gelmiştim. Bu yaşlardayken satranç, resim, dans gibi bazı kurslara gidiyordum. Doğrudur, pek fazla haz almıyordum. Yani o dönemlerde kursa gitmek yerine bisiklet sürmeyi tercih ediyordum. Aynı zamanda bu dönemlerde on bir yıllık serüvene, yani okula da başladım. Burada bilmeyenler vardır. Türkiye'de okul on iki yıl ama burada on bir yıl. Tabii ki de maalesef bazı yerleri es geçmek zorundayım. Bu kadar uzun yılları tek bir videoda söylemek mümkün değil ama bir gün canlı yayın vesaire o tarz bir şey olursa orada anlatırım. İlk evcil canlılar edindiğim yaşlarım ise dokuz on yaşlarımdı. Normalde bu yıllarda ve bundan sonraki bir iki yıl içinde hiç telefon kullanmazdım. Yani oyun vesaire oynamazdım. Ama bu dönemde her şey var diye bir kanal açmıştım. O kanala elimden geldiği kadar video çekmeye çalışıyordum. Şu an izlemiş olduğunuz görüntüler de o zaman çektiğim Pamuk ve Paticik adlı tavşanlarım. Aynı zamanda bu dönemlerdeyken, yani dokuz on yaşlarımdan Karınca Çiftliğim kanalını da izliyordum. Karınca besliyordum. Küçük kelebek tarzı böcekleri de incelemeyi seviyordum. Bu da o döneme ait bir kaplumbağa videosu. Aynı zamanda kirpi ve muhabbet kuşu gibi canlılar konusunda da videolar çekmiştim. Yine aynı dönemde iken balonlardan figür yapmayı öğrenmiştim.
Salam dostlar, Her Şey Var kanalına hoş gelmişsiniz.
Yine bunu da YouTube'dan esirgemeyip videolar çekmeye devam etmiştim. Şimdi düşünüyorum da aslında benim tüm hayatım YouTube üzerine kuruluymuş. O zamanlar bu balonlardan çiçek yapımından tutun da Hello Kitty maskotunu, kedi köpekle kalmayıp aynı zamanda çoğu hayvanın da balon versiyonunu yapabiliyordum. Hatta bir iki kez misafirliğe falan gittiğimizde kendi akrabalarıma bunlardan para karşılığında yapıp satmışlığım olmuştu. Hayatımda ilk defa bu dönemde para kazanmıştım. Bu hissi çok sevdim. Bu dönemde kağıttan origamiler yapmaya çalıştım. Origamilerin bazılarını sınıfta kendi sınıf arkadaşlarıma satmıştım. Aynı zamanda okul hayatımda çok başarılı bir öğrenci olamadım. Her zaman ortalama bir öğrenciydim. Bu arada biyolojini ve fiziği her zaman çok sevmişimdir. Hatırlarsanız videonun başında oyuncakların içinden aldığım devreler ile bir şey yaptığımı söylemiştim.
İlk başlarda bunlarla ventilatör ve fener gibi basit aletler yapıyordum. Sonradan yine de YouTube'un yardımı ile daha karmaşık devrelerle başka aletler, benim kendi tabirimle icatlar yapıyordum. İlk başlarda blender, sonradan pamuk şeker makinesi, hatta drone bile yapmıştım. Tam da bu esnalarda koronavirüs salgını başladı. Bu nedenle ben de herkes gibi evde kaldım. O yüzden o dönemlerde doğayla olan etkileşim biraz azaldı. Tabii ki de yaptığım elektronik işleri ailem pek hoş karşılamıyordu. Çünkü bazen elektrik çarpması sorunu yaşayabiliyordum. Aynı zamanda şalterlerin atması durumu da oldukça sık yaşanıyordu. Aslında bir noktada aileme lehim makinesi gibi bir takım alet edevatları almaya ikna etmiştim. Ama maalesef tüm her şeyin sonu olduğu gibi bu yaptığım elektronik işlerin de bir sonu oldu. En son olarak polislerin de kullandığı bir elektroşok cihazı yapmıştım. Dikkatsizliğimden dolayı bu cihaz benim bir aile üyemi çarptı. Ve en sonda varılan karara göre ben artık bu tür işlerle uğraşmayacaktım ve bana bir telefon alınacaktı. O telefonla oynayacaktım normal çocuklar gibi. Ama tabii ki de bunu burada bırakmadım. Salgın bittikten sonra okullar açıldığında o dönemde Bluetooth'lu küçük hoparlörler çok yaygındı. Her bir çocuğun ondan bir tane vardı. E tabi onlar da çok çabuk bozuluyordu. Ben de çok küçük bir ücret mukabilinde onları tamir ediyordum. Tabii ki de başka işlerle de uğraşıyordum ama hepsini burada söylersem sıkılıp videodan çıkarsınız. Ama örnek verecek olursam mesela YouTube'dan izleyerek simya ve bitki hibritleme gibi de bazı küçük çaplı işler yapıyordum. Ama artık on iki yaşlarımdayken ailemin planı başarılı olmuştu. Tüm diğer çocuklar gibi telefon, oyun bağımlısı bir çocuktum. Tabi bu sefer de bundan şikayetçi oldular. Ama şimdi düşünüyorum da bu kısma kadar hayatım çok dolu dolu geçiyordu. Sanki telefonla oynamaya başladıktan sonra hayatımda büyük bir boşluk oluşmuş. Aslında bir noktada oyunların benim mantıksal zekamı ve stratejik düşüncelerimi güçlendirdiğini de düşünüyorum. Bu arada ben çok sosyal birisiyim, yani arkadaş bulmada hiçbir zaman zorlanmadım. Kısacası hayatımın iki yılını oyunlara harcadıktan sonra on dört on beş yaşlarımdayken egzotik canlılarla uğraşmaya başladım. Sonrasında YouTube'a başlayarak videolarımı sizlerle paylaştım. YouTube dışında şu anki hayatımı anlatacak olursam, Azerbaycan'da üniversite bir, iki, üç, dört, beş diye beş tane kategoriye bölünüyor. Örneğin ben dördüncüyü seçersem yani bir nevi doktorluğu okumuş oluyorum. İkincini seçersem işletme sahibi oluyorum. Ki ben de ikincini seçtim çünkü insanlara bir şeyler satmayı çok seviyorum. Yani kısacası bugünkü günlerde hobimle uğraşıp video çekip derslerime çalışıyorum. Fazla bir şey yapmıyorum yani. Eğer hayatımda başarılı olabilirsem YouTube videolarımın da kalitesini artıracağım. Azerbaycanlı olduğun halde neden Türkçe konuşuyorsun diyenlere ise cevabım şu şekilde. İki tane dili iyi sayılabilecek düzeyde biliyorum. Bunlardan biri Azerbaycanca, diğeri Türkçe. Tabii ki de daha fazla insana ulaşmak istiyorum. O nedenden Türkçe konuşuyorum. Bunun çok daha fazla nedeni var da ben şimdi oralara girmeyeyim. Buraya kadar geldiysen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutma. Instagram'dan da takip edersen çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.
Salam dostlar, bugün biz sizlerle lazer necə işləyir və necə çalışır?